Evet arkadaşlar, şimdi Ali Ersin Varol'dasınız. Şimdi arkadaşlar ee, hani kahramanlara geliyoruz ya şimdi, kahramanlar. Hani sizin söylediğiniz kahramanlar, hani ucube kahramanlar diyeyim ben onlara. Onlar kahramanlıkla bir alakası yok. Uydurulmuş senaryolar. Gerçek kahramanlar farklı arkadaşlar. Gerçek kahramanlarda küfreden var, zina eden var, bilmem ne eden var, hepsi var. Öbürlerinde o yok ama. Her niyeyse. Bir de attığı taşı on ikiden vuranlar var yani. Hiç numara yapıp sağa sola sığınmayanlar var bizim gibi. Bunlar gerçek kahraman. Kahraman diyorsun. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ı kahramana yükseltiyorsunuz. Peki on sekiz bin yerli fabrikayı, on sekiz bin yerli fabrika sayısında bir numara varsa düzeltelim. on sekiz bin beş yüz tane, siz deyin on sekiz bin tane. on sekiz bin tane tesisi niye dışarıya sattı peki bunları? İngiliz'e, Fransız'a, Yunanistan'a sattı. Bunun yandaşları bunu niye destekliyor o kadar? Niye destekliyor? Çünkü ortada bir çıkar olmasa, o ortada bir Yahudi piçi olmasa demek ki bunlar olmaz. Demek ki bunlar da Yahudi piçi. Çünkü piç olmasalar ülkesinin fabrikaları satılırken sesini, sesini yükseltirler. Bize anamızdan babamızdan küfür öğretildi, küfür. Biz sizin gibi yetişmedik. Biz küfürün içinde yetiştik. Siz çok namuslusunuz ya, onun için ayda iki yüz elli bin lira şey parası alıyorsunuz. Yatırım parası. Recep Tayyip Erdoğan'dan. Ne yatırım parasıysa işte yani, düşünün yani. Daha örtünün ödenekten ne kadar paralar alıyorsunuz. Devletin malı deniz, yemeğin keriz diyorsunuz. Öbür insanları da kendinize benzetiyorsunuz. Sizinkine ne denir biliyor musunuz? Yılanlık, vampirlik denir. Çünkü sizden olsa olsa yılan vampir olur. İnsan olmaz. Çünkü niye? İnsan olan devletine sırtını dönmez. İnsan olan devletini, milletinin fabrikalarını satmaz. Milletini uçak yapmaz. Şimdi millet ne oldu? Uçak oldu o fabrikalar gidince. Fabrikalar gitse hepimizin sırtı kaşınacak değil mi arkadaşlar? Dağ gibi olacak. Peki bugün fabrikaları satacak, yarın mağazaları. Ondan da haberimiz yok. Bizim olan mağaza kalmayacak. Teker, kuru yemiş, market, aklınıza ne gelirse.
Şimdi adam buraya da vuracak. Merak etmeyin. Affedersin usta bir siker bir siker, bir günde sıra size gelir, o zaman aklınız başınıza gelir. O zaman bakın nasıl ağzınıza küfür tutturmaya çalışacaksınız, seyredin bakalım. Ana avrat dümdüz yiyeceksin o zaman. O zaman Ersin Baba'yı hatırlayacaksın. Ersin Baba hakikaten ya doğru söylüyormuşsun ya. El öpülecek adam mısın şerefsiz? Diyeceksiniz. Ben bunu diyeceğim. Atatürk de duyacak. O par, o para da bana yeter. O para, o nişan var ya. O nişan, görünmez nişanınız bana yeter. Siz o gün o lafı söylediğiniz zaman benim gözümde aslan olacaksınız. Ama Tayyip Erdoğan'ın gözünde ne olursanız olun, onu bilmem. Size, size ne dedim? Su kaynaklarımızı satmış. Yani Kızılay gazı, Ankara gazı, bilmem ne. Bunların hepsini satmış. Şeker fabrikaları hepsini satmış. Ne kadar üreten Konya, Monya, Turar varsa, ne kadar elektrik üreten aygıt, e, baraj varsa satmış. Mülküne kadar satmış. Ya bu adam biraz insanda Allah'tan biraz insan Allah Allah'ından korkar. Bu kadar malı sen niye sattın? Ne istiyordun sen Türk milletinden ya? Bizim gibi garibanları da mı düşünmedin? Biz sana hakkımızı helal etmiyoruz ki. Hangi helallikle gideceksin sen öteki dünyaya? Sen Türkiye'nin malını ona buna peşkeş çekeceksin. Yavşar oğlu yavşar. Ondan sonra gelip milletten helallik isteyeceksin. Hangi götünde helallik istiyorsun sen ya? Recep Tayyip Erdoğan efendi sana söylüyorum. Bahçeli. Hüdapar. Yok size helallik melallik. Atatürk'ün hakkında zırva atacaksınız. Zırva zırva sözler söyleyeceksiniz. Millet size hakkını helal edecek. Al bunu ye. Helallik melallik yok size. Size olsa olsa cehennem var. Şimdiden cehennemden yerinizi ayarlayın. Şeytan da sizin başınızda. Onu da başında göndereceğiz. Sizi uygun yerlere konacak. Konacaksınız orada. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Anlamayan kaldı mı? Şimdi hala saf saf bu gerçekleri görmeyip de hala saf saf o A K P'ye katılıp oy atanlar varsa bir kere daha düşünsünler. Partiden isimlerini sildirsinler ve doğruca C H P'ye geçsinler. Açık söyleyeyim. C H P, C H P yandaşlarına geçsinler. Başka türlü günahlarını kapatmanın başka bir serseri kerameti yok ya. Hiçbir şekilde yok.
Önemli bir şey fabrikamız. Coca-Cola'mız satılmış bugün. Kapri satılmış. Bilmem ne satılmış. Aklınıza gelen ne kadar fabrika varsa içecek suları falan. Kime satılmış? İsrail'e, Amerika'ya. Düğün değil, bayram değil, kınanı bilmem neye ver. Recep Tayyip Erdoğan bunları sen sattın. Kim sattı ki? Daha ne, ne sattın? Tank paleti sattın değil mi şeye? Katar'a. Daha neleri satacaksın acaba? Daha neler var sırada? Askeri ekipman da sattın mı Recep Tayyip Erdoğan? Sen onu da yapmışsın. G üçleri de satmışsındır. Hepsini satmışsın. Askeri uçakları da satmışsındır fabrikalarıyla beraber. E çünkü senin yapacağın iş bu oğlum. Başka bir şey yapmıyorsun sen. Senin işin gücün ana, ananı mananı satmak, babanı satmak. Senin, senin milletin yok, sen hangi milletten olduğun belirsiz. Olsa olsa yavşak da olmuşsun yani. Açık söyleyeyim de yani. Sana oy veren, destek veren de yavşak oluyor yavşak. Kim olursa olsun yani. Ben de olsam aynı. Ee, bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Kalbimdeki dillerimdekini söyledim. Şimdi arkadaşlar sizler de sosyal medyada destek vermiyorsunuz. Korkarak devam ediyorsunuz. Bu yanlış arkadaşlar. Sizden cesaret alın. Daha fazla şeyler yapmaya çalışırlar bunlar. Sosyal medyada bunları yaşatmayın arkadaşlar. Şişirmeyin. Sahte sahte hesaplar kullanın. Bunları rezil edin. Bir sürü yazılar yazın. Kopya hesap kullanın arkadaşlar. Kopya hesap. Size hiçbir şey olmaz. Korkmayın. Yakalanamazsınız kolay kolay. Kopya hesap kullanın. Kopya telefon kullanın. Sizi nasıl yakalayacak? Biraz zor yakalar. Yakalasa bile ispat edemez. Telefonu getirdi birisi oraya koydu dersin. Olur biter. Karakolda üç beş kuruş sıkıştırdı çıkartın. Hesapları biraz paylaşın. Bizim verdiğimiz bu videoları paylaşın. Bu videolar sizin için önemli. Ülkemizin çıkarı için önemli. Ve C H P'den başka yerde oy atmayın. Bir şey daha söyleyeyim. Yani C H P'nin İmralı ile anlaşması gerektiğini düşünüyorum ben. Benim görüşüm bu. Elinden geldiği kadar Türk bayrağını feda etmeden, Türk özünü feda etmeden İmralı ile anlaşması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlar da bizim gibi Türk. İki kardeş arasında bu artı artı olmaz. Özgür Özel. Yani sen burada kardeşler birbirine kırdırmak gibi bir gö- görevin yok. Sakın böyle şeyler deneme, senden sıyrılırız, haberin olsun. C H P M H P demem, atarım çöpe seni. Sakın yani onlar da bizim kardeşimiz. Onlar da insan, onlar, onların da temeli var.
Yani kısacası arkadaşlar her şey bizim için. İmralı Anlaşması yapılıyorsa yapılsın. Yani önemli değil. Şimdi daha eğri düşünmemiz lazım. Daha doğru düşünmemiz lazım. Daha esnek kurallar çıkarmamız lazım. Vatandaş rahat etmesi lazım. İstirahat etmesi lazım. Çok sağ olun. İstirahatı bize layık görün. Çünkü hasta olan var, insan olan var, her şey olan var. Çok sağ olun.